Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere yine yeni mahsul bir tarif yapacağım inşallah. Kendi bahçemden topladığım baklaları yemeğini yapacağım ve sizlerle paylaşacağım. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Rabbi yessir ve tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi baklalarımı önce bu şekilde güzelce temizleyeceğim. Sayın takipçilerim, geçen hafta gittim. Baklalar ufacıktı böyle. Dün gittim maşallah. Baklalar maşallah almış başını gidiyor. Baklalar yetişmiş ve maşallah ben gerçekten çok seviyorum baklayı. Baklanın faydalarını internete açın ve faydalarına bakın. Ne kadar faydalı olduğunu, yararlı olduğunu herkes bilse ne kadar faydalı olduğunu inanın ki bunu herkes tüketmek için seferber olur. Bir derde deva diyebilirim. Biz bunun tanelerini de seviyoruz. Bu şekilde yemeğini de seviyoruz. Şimdi baklalarımı güzelce üç ağız yıkadım. Tozlardan arındırdım. Tozu falan varsa. Şimdi baklamı doğrayacağım bu şekilde. Baklaları büyük doğramayacağım. Ben sevmiyorum. Yani bana göre büyük baklalar lezzetli olmuyor. Büyük doğradığımız zaman bu şekilde baklalarımı tahtada da doğrayabilirim. Şimdi sayın takipçilerim, baklalarımı tahtada daha kolay doğrayacağım. Bu şekilde doğruyorum. Baklalarımı bu şekilde. Şimdi baklamamızı güzelce doğradım. Bir kenara alıyorum. Ve burada soğanımı, sarımsağımı doğrayacağım. Şimdi burada iki adet taze sarımsağım var. Eğer taze sarımsak yoksa kuru sarımsak, diş sarımsak hiç fark etmiyor. Ben taze sarımsak olduğu için taze sarımsak kullanacağım.
Şimdi yemeğimizi pişirmeye geçiyorum. Şimdi sayın takipçilerim, tenceremi ocağa koydum. Altını açtım. Bu şekilde. İçerisine bir çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. Ve içerisine doğradığım soğanları ekliyorum. Soğanların kavrulmasını sağlıyorum. Bu şekilde. Şimdi soğanlar böyle pembeleşti. Pembeleşene kadar kavurdum. Şimdi doğramadan önce üç defa yıkadım baklaları. Doğradıktan sonra bir kere daha yıkadım. Çünkü içindeki acılığı varsa gitsin diye. Şimdi tencereme ilave ediyorum baklaları. Şimdi baklaların üzerini kapatıyorum ve en düşük ateşe alıyorum. Buharda pişmesini sağlayacağım. Görüşürüz inşallah. İçerisine bir buçuk çay kaşığı tuz koydum. Tekrar üzerine kapatıyorum ve en düşük ateşin bir tık üstünde sadece. Baklamız kendi buharıyla pişecek. Pişmeye bırakıyorum. Şimdi baklamız böyle suyunu çekti ve şöyle kontrol ettim baklamı. Bu şekilde pişmişse tamam. En düşük ateşin sadece bir tık üstünde, hatta en düşük ateşte pişirebilirsiniz. Şimdi içerisine yarım yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı toz biber ilave ettim ve içerisine şöyle yarım çay bardağı kadar su ilave ediyorum. Sadece suyu koymamın amacı salçamız erimesi için. Şimdi sayın takipçilerim, içerisine doğradığım sarımsakları da ilave ediyorum. Hepsini koymadım, yarısını koydum, yeterli geldi. Yani bir tane, ama tabii ki taze sarımsak büyük olduğu için bir tane kullandım ve üzerini kapatıyorum. Yavaş ateşte pişmesini sağlıyorum.
Şimdi sayın takipçilerim, gördüğünüz gibi suyu tamamen çekti. Sadece yağ kaldı ve lokum gibi pişti şu an. Altını kapatıyorum. Kapağını kapatıp on dakika dinlendireceğim. Ondan sonra servis yapacağım. Şimdi sayın takipçilerim, on dakika yemeğimi dinlendirdim. Şimdi servis yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın takipçilerim, baklamız karşınızda. Üzerine bu şekilde maydanozla süslüyorum. Ve inanılmaz bir nimet, inanılmaz bir lezzet, inanılmaz bir şifa. Dediğim gibi mutlaka internete açın. Hani bilenler biliyor, bilmeyenler de internete açsın. Bu nimetin faydalarını ne kadar olduğunu oradan öğrenebiliriz. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum.